Kaan, burada neler oluyor oğlum?
Baba.
Aa, bahçeyi ilaçlıyorlar oğlum. Ne yapıyorlar?
Baba.
İlaçlama yapıyorlar. Sakın bahçeye girmeyin, tamam mı? Wow. Bitkileri mi, ağaçları mı ilaçlıyorlar?
Baba.
Evet, o oğlum. Ne yapıyor?
Zo.
Evet, su mu döküyor? Su değil oğlum, ilaç. Evet. Kaçıyorlar bak. Koktu ya. Sakın oraya çıkma, tehlike oğlum. İn aşağı, tehlike bak.
Baba.
Evet, gidiyor oğlum, gidiyor. Evet, ilaçladılar, gidiyorlar. Gördünüz mü Kıvanç? Bahçeyi ilaçladılar. Ne kadar uzun hortumu var. Oo, ne kadar uzun değil mi oğlum? Evet.
Ya.
Ya. Sen gördün mü? Kıvanç da görmüş. Evet. Bizim bahçeyi de mi ilaçlasaydılar?
Ya.
Ya. Sen de büyüyünce öyle yapacak mısın?
Di, di, da, da, di, da, di.
Çat çat.